Yeah, I'ma make the shit hot. Light the shit up.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosu daha birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle videoya geçmeden alt taraftan like atmayı unutmayın bu arada. Bu videoya da güzel bir like sayısı bekliyorum. Arkadaşlar öncelikle yeni bir solmuş çark geldi. Zaten oyuna girerseniz göreceksinizdir büyük ihtimalle. Şöyle 9 elmastan başlayalım. Elmas yetmezse zaten elmaslar geldiği zaman full basacağım arkadaşlar çıkarana kadar. Öncelikle şu kıyafeti beğenmiştim ben zaten. Atak ve Titan etkinliğine biliyorsunuz onu özel getirdiler bunu. Kız kıyafetini de etkinliğe getirmişler derken arkadaşlar bastık, oda kartı geldi. Bir 49'a daha şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada kardeşimin hesabına girip de basacağım derken çıkardık. Evet, gerçekten çok garip oldu ama 49 elmasa bayağı ucuza çıkardık arkadaşlar bunu. Şöyle giyeriz bir dakika bakalım, inşallah güzel bir şeydir. Şu an güzel bir kombin yapılır mı diye düşünüyorum da. Arkadaşlar neyse, ben sonradan yaparım kombini. Kıyafet böyle arkadaşlar. Çıkaranlar da kendini yorumlarda belirsin. Bakalım kaç kişi çıkarmış. Bence basit bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi Yusuf'un hesabına geçtik. Burada bayağı bir elmasımız varmış. 686 elmas. İfade ve kıyafeti çıkarmaya çalışacağız burada arkadaşlar. Bu arada alt taraftan like atmayı unutmayın. Şöyle solmuş çarkta benim çıkardığım şeyleri de çıkarabilirsiniz. Ben sihirli küp parçası ve paraşütü çıkardım arkadaşlar. 9 elmastan başladık. Bakalım ne gelecek derken oha, gerçekten arkadaşlar 9 elmasa ifade çıkardık ve gerçekten süper bir ifade. Hatta şöyle sizlere göstereyim. Bu ifade bayağı eskiden etkinliğe gelmişti sanırım. Zor da çıkıyordu, o kadar kolay değildi arkadaşlar. Yani bunu 9 elmasa çıkarmak gerçekten bugün şanslı günümdeyim arkadaşlar. Sizler de alt taraftan like atmayı unutmayın. Güzel bir like sayısı gelirse tadından yenmez arkadaşlar. Şöyle çay saati diye bir ifademiz varmış. Onu şöyle boya ifadesi yapalım bence. Yusuf'un da haberi yok bu arada arkadaşlar. Şu an gece çekiyorum. Zaten gece geldi bu etkinlik. Sabah büyük ihtimalle şaşıracaktır. Şu an dur bakayım. Kıyafeti de çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Ücretsizden bastık. Bakalım ne gelecek. Bu arada bu Thompson ve AN94'ün sınırsızı var arkadaşlar. İkisinin de var. Ama nedense onları çıkarmadım ben. Sihirli küp parçasını ve paraşütü çıkardım arkadaşlar. Buradan da 5'li bastık, çıkaramadık sınırsız. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir 49'a şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Bunu çıkarana kadar full basarız. Umarım erkenden çıkar derken arkadaşlar bunu da 49'a çıkardık. Gerçekten şu an şaşkınım. Yani bugün gerçekten şanslı günümdeyim herhalde. Ben de anlamış değilim ama bunu da ucuza çıkardık. Valla etkinlikten ilk defa böyle sanırım 58 elmas falan gitti toplamda. Zaten ikinci çevirme ücretsiz biliyorsunuz arkadaşlar. İlk çevirme 9 elmas oluyor. İkinci de 49'a çıkardık. Valla bayağı basit oldu. Yusuf <laughs> gerçekten şaşıracaktır yani sabah uyandığında görürse.
Neyse arkadaşlar, video genel olarak böyleydi. Bayağı güzel bir video oldu bence. Ucuza bitirdik bu videoyu. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.